Stay committed, don't be asking for permission.
Yat aşağı biri öldü.
Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
İki kişiler. Birine bıçak attım, bıçağı sapladım birine. Diğerine bıçağı sapladım. Hadi ama men. Oğlum 4x mi Recon aldı? Yani 32 kişi içinde E'ye gelen tek kişi ben miyim kardeşim? 7 ne oğlum? 7. Tekrar da olmadı burada. Burası olmadı bir daha. Yine cana sıkılan C'yi tarıyor. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Uy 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 uy, çok iyi be, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 10 numara başlangıç kardeşim. Abi burayı dümdüz edecekleri kafaya koymuşlar. Ya nereye takılıyor? Seni buraya kim koydu taş? Tamam, artık ölmemiz gerekiyordu zaten. Benim mayına nasıl patlayıp ölmedin, üstünden geçtin diye gördüm ama no problem kardeşim, no problem. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Şöyle uzaktan uzaktan temizleyip içeri gireceğiz, bu kadar. Şöyle temizliğimizi yapa yapa kardeşim. Aynen böyle. İbine geldiği yere bak ya, geldiği yere bak, kafası çıktı oradan, gördün mü? Silah hasarı niye bu kadar düşük? Ya makinalı, ağır makinalı tüfeksin ya, uçak savarsın sen. Yani elemana bir tane kurşun değdiği zaman beynin dalması lazımdı. Seni gördüm dostum. Yat aşağı. Orada öyle heykel gibi duramazsın kralım. Böyle bir oyun değil yani. Sen de aynı şekilde. <laughs> Abi görmeden görmeden. Görmeme gerek yok. Az önce bana pusu atan senin değil mi lan Japon? Belki de Korelidir. Pardon pardon. Bu benim öldürdüğüm adamın çantasıymış. Bak kralım, özgüveni görüyor musun bak.
Biri bana nişan alıyor. Oo, bana nişan almaya cesaret edecek kişi sen misin kralım? Sen mi bana nişan alıyorsun? Oğlum adamı Cerberus yapacağım lan. Evet gördüm seni kral. Çıkaracağım kafayı oradan. E hadi oğlum. Değil mi kaydınız? Yani bu oyunun gidişatına bence ihanet he. Adam gelecek bu araya pusacak. Ebesin nikahını görecek. Helal dostum. Siz var ya büyük adamsın. Uy, cover'ımız da geldi. Oğlum gözüküyorsun. Tüh, ne güzel saklanıyor. Bir sniper bandını şu an hiç bakamam kralım. Kamil korusana Kamil. Ne yapıyorsun eğilip kalkıp ne yapıyorsun? Bacak mı çalışıyorsun? Kral tut işte ya. Arkamdan need a fucking medic var ama. <laughs> Kaybol lan oradan. Yani oradan o şekilde beni mi vuracaksın yani? Gerçekten ihtimal verdin mi? Senin orada ne işin var? Vay tilki koşusu sevdim. Tamam C bir tık sakinleşti. Yani daha millet C'ye oynamıyor diye görüyorum ama.
Oğlum göremiyorum. Yat aşağıya oğlum. Bir daha göster, bir daha. Aynen bekle şöyle can dostun, hiç acele etme. Ya şu var ya. Benim kilimdi dostum. O kill benim kilimdi motherfucker. Headshot atsaydık olurdu. Şöyle bunları biraz insanların huzurunu bozayım. Gel gel. Huhu, oğlum vuruyordum ya. Bu tepeye çıkan Kamil nereye gitti? Sen orada kal, orada kal, hiç bozma, hiç bozma. Oğlum hangi birinize bakacağım? Tek tek bakın ya. Bir de range takmış, trek. Range'i sana takmayı ben öğrettim. Ah be, tank mı vuracak, alttaki mi vuracak, o mu vuracak, çok arası. Ben tanklardan çekiniyorum adamlar yani Allahsız gibi oynuyor. Neyse almayacağım, alacağım. Şuraya gidiyor.
Tamir et oğlum, tamir et, tamir. Aslanım benim, gel. Ha şöyle ya. Kankam büyük emek verdin. Senin gibi engineer ben gözünü seveyim. Gördün mü abi bak engineer'ı gördün mü nasıl ayrılmıyor ya. Ayrılmıyor yanımızdan. Oyundaki en çok kill bizde mi var? Güzel, nice. MVP olmak güzel. Herkes babaya itaat edecek. Ne oluyor kral burada? Bir dakika, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Yat oğlum aşağıya. Bir tık geç vurdum seni ama tahtanı al. Uhuy! Yat, yat, yat. Abi resmen stres altına sıkıyorum ben bu adamlara ya. Vallahi billahi. Bakın D var. Bu adam mı? Değil. Adamdı. Arkadan adam girdi. Lan arkadan. Lan çekil Demir. Bak görüyor musunuz? Vuramadım, adam gitti benim arkadaşımı vurdu. Yani kurtarabilirdim. Tamam benim hatam. Neyse çok önemli değil. Siktir et, boş ver. Yapma yapma. Daha gencim, daha gencim, yapma. Tamam lan artık burada değilim, kesme mi? Lan geldiler. Abi geldiler abi.
Bu attığı bomba temas ettiği yerde patlıyor. Adam bombayı direkt kafama attı. Adam bombayı direkt kafama attı. Ve biz bu maçı kaybediyoruz. Bu maç kaybedilecek bir maç değil. Bu orada. Yavşak. Orada otur bekle, tamam mı? Oradan ayrılma. Geliyorum. Ayrılma oradan. Yani bu maçın hakkı yenilmek değil yani. Kankam beni tutma şansı nedir acaba? Medik misin? Değilsin. Ya gerçekten şu maçın yani... Ya oğlum siz şaka mısınız? Bilerek mi yapıyorsunuz ya? Hey Allah'ım ya Rabbim.
Abi şaka gibi. Tamam. Hello guys. Tamam, bir daha vurmayacağım, gel. Tamam, sen beni öldür farz et. Oğlum beni vuramayacaksın bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana ölmeyeceğim. Bizim jetten değer bir intihar. İntihar da şerefli. İntiharın da bir şereflisi olur. Adamsın sen. Oğlum sana ölmeyeceğim. Akşama kadar beni izlesen yine sana ölmeyeceğim, biliyor musun? Görmeme gerek yok. Yat aşağıya. Şu maç biraz daha çekişmeye girse bir 40 kilimiz olacak ya. Vallahi. Böyle bir tık daha çekişmeye girse bir 40 kill yapardık. Orada pusamazsın. Orada pusamazsın.
Ya yapma be. Yani bütün haritayı bitirdin, geldin gözünü bana mı diktin İbine? Ah be. Aldın mı o mayını içine bro? Sıfır bekle orada, yerin çok iyi. Çok yazık ya. Vallahi çok yazık ya. Yani bu maçı ben kaybedemezdim. Beni salacaksın oğlum. Selamünaleyküm. <laughs> Ona yaklaşabilseydim o mayını kafasında patlardım da işte. Abi şuraya bak ya. 40'a yakın kill almışız. Takım gibi Allah cezanızı versin. Şu listenin altını göremiyorum. Acaba hala 6 kill varsa eksi 1 kill falan vardır. 33 kill almış, 20 asist. Neyse sağlık olsun. Atılır baba. Yapacak bir şey yok. Hep kazandığımız maçları atmayacağız. Bir kere de böyle kaybettiğimiz maçları atalım. Hani millet demesin krala kötü maçlar nasıl gidiyor falan.